Merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tepede bir çalışma var. Yakaladım arkadaşları. Yolun kenarındayım. Hemen şimdi yukarıya çıkıp bakacağım. Acaba ne iş yapıyorlar, ben de merak ediyorum. Yolun kenarından geçerken yakaladım onları. Şimdi çıkıp bakacağım. Birlikte görelim bakalım ne yapıyorlar. Önce kendimize bir çıkacak yer bulalım. Hoppa. Wow. Aleyküm selam. Aleyküm selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Polatlı Belediyesi'nin ekipmanıymış. Allah kolaylık versin. Yine yeni bir çalışma sanırım. Gördüğünüz gibi buraları yarmışlar. Yoruldum, biraz hastayım arkadaşlar. Yukarı çıkmak yordu beni. Polatlı, evet Polatlı arkadaşlar. Ekipmanla Polatlı Belediyesi'nin, yani Polatlı Belediyesi'nin çalışmaları. Beyler hoş geldiniz. Şuradan öbür tarafa geçeceğim. Biliyorsunuz iş makinelerine yaklaşmak aslında tehlikelidir. Kolay gelsin. Eyvallah Yasin Vural, hoş geldiniz arkadaşlar. Seni de çekerim, niye çekmeyeyim? Sizleri çekiyorum zaten, baksana.
Nerede kalktı?
İnternettesin zaten şu anda.
Beni de atıyor. Beni de çek, beni, beni.
Bir daha söyle.
Beni de çek, beni.
Kimsin sen?
Polatlı Müslüm Köyü. Tır şoförü Akif.
İsim? Akif Bey, seni de çekiyorum. Şu an canlı yayındasın, YouTube'dasın.
Tamam, çek ha, internete de kakıtıver.
Tamam. Kalkıttım, internettesin şu anda zaten.
Ha.
<laughs> Ay kurban olduğum ben.
Tamam. Ha.
<laughs>
Oraya kakıtıver.
Tamam, tamam Akif amca.
Deli fişek derler bana.
Kim derler?
Deli fişek derler.
Müslüm Köyü'nden Deli Fişek.
He.
Müslüm Köyü'nde ben de çalıştım, biliyor musun? Sağ tarafta besane yapıldı ya. Orada 5 ay çalıştım.
Şey değil mi senin ismin?
Kerem, Kerem.
Nerede ki ya?
Kepçeciydim orada. Kerem Usta ya, Kerem.
Neredekiydi?
Müslüm Koyun'da.
Neresinde?
Girişte sağ tarafta besane vardı ya. Orada çalıştım. Şeyde de konuştuk seninle. Sol tarafta aşağıda büyük çiftlikler yapıldıydı.
Çiftçi mi kullanıyordu?
Aha, CCB kullanıyordum.
Ya şeyin yerde
Çiftlikte çalıştım. Benzinliğin arkasında da.
Talayın yerde değil miydi?
Tanay Bey'in yerinde de çalıştım. Orada da çalıştım.
İşte oradaydı.
Orada konuştuk, doğru.
Ben yoldaydım o zaman.
Tamam, tamam.
Akşam nereye bakar?
İş makineleri Kerem Usta.
Ne?
YouTube'dan İş Makineleri Kerem Usta kanalına bak.
Tamam.
Tamam, tamam, hadi görüşürüz.
Araba geliyor.
Gelsin gelsin sen.
İş makineleri Kerem Usta.
Kerem Usta.
Tamam. Çek çek kalkın çek.
Pardon arkadaşlar, sohbet koyuydu. Eyvallah Eyvallah Emirhancığım. Evet, hastaydım gerçekten. Hatta bugün iyileşmeden kalkıp geldim. Dün Ankara'da neydi? Lokman Hekim Hastanesi'nde Sincan'da bir 5-6 saatte yattım kaldım yani. Aleykümselam Irmak Naz. Evet, yine bağlantı çok kötü yazıyor. Bağlantı zayıf yazıyor. Az önce arkadaşlar bu konuyla ilgili Vodafone yöneticilerini aradım. Maalesef oradaki hanımefendi benimle gırgır geçer gibi, alay eder gibi cevaplar verdi. Hiçbir soruna çözüm bulamayacaklarını söyledi. Sorun yok deyip geçiştirdiler. Ama şu anda bağlantı çok kötü yazıyor. Bağlantı zayıf yazıyor ve ben burada Polatlı'nın merkezindeyim. Burada bağlantı yoksa yazıklar olsun Vodafone sana. Ya da müşteri hizmetlerinizdeki görevlilere yazıklar olsun. Ne diyeyim ben? Sanki böyle hiç ilgilenmiyorlar insanla. Sorunumuz var diye iyi niyetle arıyoruz çözün diye ama hatta şöyle bir serzenişte bulundum. Bu sorunları çözmüyorsunuz dedim. Birkaç kere aradım çünkü müşteri hizmetlerini. Sorunlardan dolayı başka bir şebekeye mi geçelim? Bunu mu istiyorsunuz dedim.
Kerem Bey hoş geldin.
Merhaba abi. Ne haber Mustafa abi? İyi misin?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çekimlere devam gördüğün gibi.
Çekimlere devam, evet.
Tam böyle Vodafone'a kızıyordum. Onu kızdığımı belirtiyordum. <laughs> Nasıl gidiyor?
Çalışıyoruz şükür, ne yapalım?
İyi, Allah kolaylık versin.
Yaramazlık yok. Amin.
Ne yapacaksınız buraya?
Bir alışveriş merkezi yapılacakmış.
Wow!
Abi canım.
Polatlı Alışveriş Merkezi.
Polat, evet, çok büyük.
Yaşasın. <laughs> Bu lazımdı gerçekten.
Evet.
Sevindik.
Aynı zamanda 400 mi 600 adet de konut varmış.
Oo, maşallah maşallah maşallah. Duyuyor musunuz arkadaşlar? Polatlı gelişiyor. Polatlı hızla büyüyor. Neyse, emeğinize sağlık o zaman. Emeği geçen herkese de teşekkür ediyoruz bu konuda.
Biz de teşekkür ederiz.
Gelişmesini isteriz tabii ki. Ha? Polatlı büyüyor arkadaşlar. İçinde bizler de büyüyoruz. Çalışanlar da büyüyor tabii ki.
Vallahi bir yere geçeceğim. Vodafone'u bırakacağım çünkü açık söylüyorum 5-10 kere aradım. 5-10 kere değil de 3-5 kere aradım. Yalan söylemiş olmayayım. Hiçbir çözüm bulamıyorum. Yani diyorum ki çözüm yoksa diyorum müşteri hizmetlerine çözüm üretebilecek bir kuruma, yani bir mevkiye bağlayın diyorum ama yine bir sonuç yok maalesef. Bağlantı zayıf diyor, sinyal zayıf diyor. Bir bakıyorum sizin gibi takip edenler tarafından kopmalar oluyor bir sürü. Bilmiyorum, olmaması gerekiyor. Başka bir operatöre geçmem gerek sanırım, değil mi? Belki de bu şekilde konuşurken birileri izler, birileri sesimizi duyar, bu sorunlarımızı çözer. Üstelik bana 20 GB internet veriyorlar arkadaşlar. 20 GB benim gibi insana ne olur? Kaç gün yeter? 3-5 günde bitiyor. Söylüyorum, internet paketi açın. En yükseğini kullanıyorsun diyorlar. Yetmiyor diyorum, ek paket kullan diyorlar. Ek paketleri de 20 GB yetmiyor ya. 250 MB, 500 MB, 1 GB ya da haftalık 4 GB. Ya haftalık 4 GB'ı bile alıp da 3-4 tane video attığım zaman aynı gün bitiyor. Haftasını bırak. Yetmiyor diyorum. Yine de bir çözüm yok. Yok mu aranızda beni dinleyen hiçbir Vodafone'la ilgisi olan? Bu soruna çözüm bulabilecek olan birileri? Operatörlerden şikayetçi olan tek ben miyim arkadaşlar? Toz geliyor. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Öbür tarafa geçeceğim, burası tozuyor. Bu arada biraz sonra Olgun Usta'nın yanına gideceğim. Karapınar Köyü'ne Olgun Ustagil'in Beyazoğlu Hafriyat'ın yanına gideceğim arkadaşlar. Az sonra buradan kapatıp oraya geçeceğim. Haberiniz olsun, takip etmeye devam edin. Polatlı Karapınar Köyü hemen şurada şu istikamette bir yer arkadaşlar. Orada aqua park yapıyor. Polatlı Belediyesi aqua park yapıyor. Burada da alışveriş merkezi yapacakmış. Ayrıca konutlar yapacakmış. Bayağı hızlı çalışıyorlar maşallah diyelim. Olgun Ustagil Karapınar Köyü'nde aqua parkta. Aqua park mı? Park mı? Tam bilmiyorum. Çünkü Üçpınar Köyü'nde de bir park yapılıyor. Sanıyorum Üçpınar'daki aqua park buradaki normal bir eğlence parkıydı.
Arkadaşlar yayın dondu yazanlarınız var ama yani bu benden kaynaklanmıyor ki. Operatörümden, şebekeden kaynaklanıyor. Şebekeye az önce başvuruda bulundum. Vallahi beni affedersiniz, şeyine dinlemedi hanımefendiler, müşteri hizmetleri. Şeylerine bile dinlemediler beni. Efendim Vural.
Geri geçin.
Abo. Sen ne çabuk geldin, nereye boşalttın?
Ha ben şuraya koydum geldim. Benim işim şimşek.
Şuraya koydun, şipşak koydun geldin.
Ha şimşek koydum geldim.
Bu kadar hızlısın yani.
O kadar hızlı olacak ha.
Ha, uzak bir yere dökmüyorsunuz.
Tavuğa sormuşlar biliyor musun? Yumurta tavuktan mı olur, tavuk yumurtadan mı olur demişler Horoz'a. Horoz'a sormuşlar. O da demiş ki ben anlamam demiş. Ben basar geçerim.
<laughs> Anlaşıldı.
Doğru mu?
<laughs> Doğru doğru.
Ha.
Ben basar geçerim, karışmam gerisine diyorsun.
Yani hiç. Abi ben horozum, ben basar geçerim. Yumurta tavuktan olur, tavuk yumurtadan olur, benim aklım ermez.
Okey.
Ha.
Teşekkürler Elvan, iyiyim. Cafer şu anda buruşuyor Burak. Üşüdü biraz, onu bugün banyo yaptırdım ben. Üşüdü üşüdü. Hatta ishal oldu sanırım, üşüttük onu biraz. Kamyona binmeyeceğim. Buradan ayrılacağım arkadaşlar. Karapınar köyüne gideceğim. Orada parktaki çalışmalardan da görüntüler aktarmak istiyorum.
Şimdi çıkacak bu orada. Ne?
Karapınar'a gideceğim şimdi. Yok, şu an canlı yayındasın. Direkt YouTube'dasın. Şu anda izliyor millet seni.
Ya.
Evet.
Eyvah eyvah.
Montajına yok yani. Ne dediysen hepsi aynen şart geçti.
Bak inşallah, inşallah.
Aynen.
İnşallah.
Şu anda ne konuşursan izleniyorsun.
Başta Celal Azman'a geçsin.
Celal Azman'da mı var? O kim?
Celalettin Azman, orospu çocuğunun biri.
Oo, olmadı. Bip.
Yok yok. Bir şey olmaz. Yakıp gitsin amına. Vallahi bir şey olmaz.
Gitti zaten. Giden gitti.
Makinacılar ne diye bakacağım ben?
Hı. İş makineleri Kerem Usta yaz.
Yok yok. İş makineler.
Bayağı da hızlı çalışıyorsunuz ha.
Ha?
Bayağı hızlı çalışıyorsunuz.
Abi.
Burak. Yazdığın iletiler geri çekildi yazıyor devamlı senin. Neden o? Anlatır mısın bana?
Burak ne iş çeviriyorsun Burak? Birçok ekipman. 1, 2, 3, 4 tane kamyon. Bir tane gitti, 5 tane. Bir tane de Hidromek HMK 300 LC eskavatör. Yine MAN yeni kamyonlar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu MAN sıfır alındı. Bu MAN yine aynı şekilde. Diye ve diğerleri. Orada BMC de var. Arkadaşlar yağcı kimse almıyor, evet. Eskiden yana yana yağcı arıyordular, artık kimse almıyor yağcı. Nasıl operatör yetişecek? Ondan sonra diyorlar ki operatör yok. Nasıl olacak, operatör yok tabi. Olmaz tabi, yetiştireceksiniz, yağcı alacaksınız, yardımcı olacaksınız. Aleykümselam, merhaba Ahmet. İhtiyacı olması lazım arkadaşlar. Belirli bir kimse ücret ödemek istemiyor ama yağcının alacağı para kaç para ya? Haftada 300-400 lira verilsin, ne var yani? Adam 300 lira harçlık yapsın, onun yanında da operatörlüğü öğrensin, makine kullanmayı öğrensin, işi öğrensin, operatör olsun, işi seven olsun. Yani kimse yağcı almak istemiyor ama operatör aradığı zaman usta operatör de bulunmuyor. Nasıl olacak? Birileri belirli bir fedakarlık yapmazsa zor. Eskiden herkes yapıyordu, herkes yağcı alıyordu. Ha şimdi kazanç biraz zor arkadaşlar, tamam. Masraflar fazla ama artık ona da sabretmek lazım yani. Sağlığım biraz kötü ama idare ediyorum Burak'cığım. Şu anda bile rahatsızım, ilaçlarımı içtim de geldim. Evet, balık sırtı yükleme. Pekala arkadaşlar, şimdi Karapınar köyüne gidiyorum. Takip edin, hemen 10-15 dakika sonra bir sonraki videoda Olgun Ustagil'le birlikte yine bir canlı yayında birlikte olacağız. Takip edin ve izleyin arkadaşlar. Görüşmek üzere. İş Makineleri Kerem Usta kanalından az sonra Karapınar'dan bağlanacağım yine. Umarım bağlantı kopmaz, sinyal kötü olmaz. Orada görüşürüz.
Orada görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın şimdilik. Foterim nasıl, güzel mi? Teşekkürler arkadaşlar. Fena sayılmam, ilaçlarımı içtim. Rahatsızım bugünlerde. Umarım çabuk geçer, iyileşirim. Karapınar köyüne gidiyorum. Birazdan canlı yayın oradan bağlanırım. Görüşürüz. Hoşça kalın.